Evet, Part ikide maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım neyle inelim? Kim var karşıda? Evet.
Hadi ya beyler, ben gittim. iki üç dakika gelecek o.
Tamam abi, teşekkürler.
Tamam abi, hadi eline sağlık, görüşürüz.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
E, mod var bir tane şeyli. Sumutalı. Vay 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 vay.
Top var. Ah, top. Yandan da pulsuar geldi. Amcaoğlu ne yapıyorsun be ya? Benim kalkanı versin bana.
Rıfat abi arkandaki feneri alsana Rıfat abi.
Alacağım da birader, burada bir tane şey var. Uzakçı. Ben onu alırım, sen merak etme. Hem onu alırım hem onu alırım.
Hadi bakalım Rıfat abi. <clears throat>
Ver şunu da.
Sana top mop sökmez.
Sana sana güvenimiz sonsuz Rıfat abi, biliyorsun.
Bak. Uzaktan uzaktan sıkıyor.
Bu klanın en güçlü üyesi sensin.
Ha, top bitti bak. Ben ne dedim sana? Onun topunu patlatırım ben.
Topunu patlatırım dedin değil mi? Topunu keserim dedin değil mi?
Hmm, topunu keserim. Lan kaç?
Aynen. Zaten ben yani sana güvendiğimden dolayı hani belki gözden kaçırmışsındır diyerek söyledim yani. Yanlış anlama Rıfat abi.
Yok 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 kaçmaz.
Yoksa biliyorum yani sen.
Şimdi öbür tarafa gidiyorum bak şimdi. Sana doğru geliyorum. Sana doğru geliyorum.
Aynen abi, gel bana destek ol.
Arkandan, arkandan sıkıyorlar sana.
Vallahi bana her yerden sıkıyorlar abi. Bildiğin gibi değil.
Beni kilitlediler. Geleceğim, gelemiyorum. Ha, geldim.
Ben Loki kovalıyorum ha.
Geldim kardeşim.
Nerede abi Loki?
Tam yanımda bak.
Başlatma attılar.
Tamam öldü.
Ee, dur abi bir saniye. Sende ne var abi?
Öldü öldü öldü. Devam et. Angler vardı.
Öldü mü? Tamam. Güzel.
Evet. Evet. Bakayım ben.
O zaman böyle yapalım abi. <clears throat>
Evet. El sahibi olana bir robot verseydik
Of, kaçaydın.
kaçmaydı. Ben geldim. Korkma.
Hadi lan.
Ulan arkadaş. Bir hafta satıyorlar. O ne ya? Scorpion. Bir hafta satıyorlar M K iki şey
Aha Titan geldi ama.
Geldim, geldim. En sevdiğim. Nerede Titan nerede? Titan'ı gösterin bana. Heh, gördüm.
dedim.
<clears throat> Geliyordum ama oyun
Olur böyle vakalar ya. Türk polisi yakalar biliyorsun Rıfat abi yani.
beş yüz bin insan gitti ya.
Bak beş yüz bin hasar gitti.
Tata geldi. Tata Tata.
Oo,
Tata o hemen alalım.
hemen. Oo tamam. Cristella geldi. Şampiyon biziz.
Hakim gitti.
King de gelmiş.
Afyok gitti.
Aynen. Tamamdır abi.
Haydi. Başla.
Haydi.
Go go go.
Kupa kupa kupa.
Go go go. Go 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 go.
Bizde bir tane bir dönem Faslı bir çocuk vardı Aydın abi.
Hmm.
Çocuk böyle Türkçe bilmiyor. İngilizce de çat pat. Discord'a da geliyor ha. Şeyden klan chatinden yazıyor gönder gönder diye.
Evet abi.
Davet göndermedin miydi? Sese geliyordu Discord'a ses kanalına. Gönder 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 deyip çıkıyordu.
Kanka benim bu ev son olsun be.
<laughs> Sonun olsun.
Ya biraz aileyle vakit geçirek içeride. Bugün pazar.
Tamam abi.
Tabii Güven Baba. Tabii efendim. Tabii tabii efendim.
Kanki her akşam takılıyorum biliyorsun da biraz daha vakit ayırmak gerekiyor ya.
Yani
Hayır efendim hayır.
Tabii bekar ya bilmiyor bu Aydın abi.
şimdi şimdi yenge YouTube'dan açacak gösterecek.
Meğer adam abi. Ha. Oğlum kim vuruyor lan öyle?
Bak ben diyorum onlara diyecek.
Ulan kılıbık.
Gel lan buraya.
Ulan kılıbık olmuşsunuz ondan sonra bekarlara suç buluyorsunuz ya.
O nasıl kaçıyor lan?
Kılıbıklar.
Oha. Karşıdakiler ne lan öyle?
Ha?
Ha, bizim o şeyde arkada biri gitti. Sivri şuna sık şuna arkaya bazıya. Ha, orada şey çıktı. Tamam.
Aldım lan Taner'den. Abi adamlar hiç pazardan çıkmıyor direkt. Oradan Fener'den çıkıyor durmadan robot kaybediyor.
Bazayı bana bırakın. Bazada ben varım, siz sıkın.
Ha ağacın geldi. Kaç. Aa.
Güvenciyim.
Şunu dışarı götüreyim.
Okuyorum okuyorum.
Oo şel gelmiş. Şey Fener'den çıktı.
Ya bebeğim tamam da işler farklı biraz. Oğlum o kim lan? Ne biçim vuruyor? Kalkan kılıcı mı var onda?
Hmm.
Ankler var. Sağ tarafa gidiyor. Top çıktı bir tane de.
Yanke Panke.
Adam uçamadı lan.
Yanke Spanke diyor lan. Yankee mi ki bu acaba? Oo, benim indiren var diyor adam.
Ya moruk. Zaten on buçukta işe gideceğim.
Güvencim eline sağlık.
Teşekkür ederim bebeğim.
Eline sağlık kardeşim.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hadi eline sağlık. İyi geceler. Good night. See you later. Davay davay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Evet Rıfat abi.
Evet canım benim. Buyurun.
Ne diyorsun bu globalleşen dünyada?
Zor, zor, zor.
Da.
Çok zor değil mi?
Niye var robot sağlamadın hala Rıfat abi ya? Sat diyorlar mı sana ya?
Fayansın metrekaresi olmuş iki yüz yirmi lira.
Aa, buna ne kadar istiyorlar metrekare harita başı?
<laughs> Savaş.
Ölçmek gerekiyor. Önce ölçeceğiz köyü. Öyle. Satarım köyü ha. Ben nereden gideyim? Ben ortadan gideyim.
Tamam.
Canım bu sefer ortadan gidiyor.
Hop.
Tata en sağda.
Bir tanesi vız etti.
Tata'ya iki kişi gidiyor. Sola King gidiyor da koşmadı. Durdu.
Ben sağdayım.
Sen de zor ya.
İyi.
Oo, ne vurdu lan bana?
Tren, tren, tren.
Bana sağa bir kişi yardım ederse güzel olacak.
Tamam ben oradayım Ertuğrul. Gidiyorum yanına.
Öyle mi? Tamam.
Gidiyorum.
Aşağı aşağı indi abi. Aşağı insene sen. Ha, aynen.
Tamam tamam önündeyim.
Ben
Tamam güzel.
onların pazarı.
Aa, amcaoğlunun canı niye gitmiyor lan? M K üçle vuruyor. Atlas'ta inmedi be. Aa şimdi indi.
Baba yanlış yaptım be. Ya geleyim mi Aydın abi yardıma? Geliyorum.
Yine o Mender var. Öteki tarafa indi o şey ya.
Tamam ben ben de geldim. Bu menderi öldürüverelim yoksa bu can basıp duracak kendini abi. Tamam.
Amcaoğlu arkadaki sağlam ha.
Verkzo mu? Bu Türk lan.
Erdem miydi neydi onun adı hatırlayamadım da. Türk o bildiğim kadarıyla.
Öyle mi?
Bizim eski oyunculardan.
Döndü. Sana gidiyor.
Ee, ne güzel vuruyor bak. Görüyor musun?
Aha bana da Scorpion geldi. Tam da benim ışınlanma şeyimde.
Hadi bakalım.
Sağ tarafa Scorpion gidiyor. Gidemiyor.
Gidelim.
Öldü.
Aha. Kaçın Titan geldi. Kaçın. Kaçın ben bir dalayım ona.
Ha, bizde geri vites yok abi. Daima ileri.
Daima ileri.
Bizde geri vites yok diyor kardeşim diyor. Bizde geri vites yok. İleriden U dönüşü yaparız.
Aynen öyle. Şanzımana geri vites koymamışlar ha.
Bas fren şanzıman. Yoksa halimiz duman.
Evet abi.
Galiba klan geldi. Kim geldi?
Çok güzel.
Yok Aydıncım yok. Çay yok. Kalk kendin al diyor. <laughs> Çay may yok öyle.
Abi ortaya gidiyorum.
Değil, değil. Karşıdan yok yani.
Video, videm, videm.
Serap geliyor ortaya.
Tüh. Drone yanlış yere düştü. Bu hiç iyi olmadı. Sen şunu bir al. Yeğenim.
Vur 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 Rıfat abi vur. Şu şeye vur.
Vurmam ben.
Sera, Serap'a vur.
Serap'a vuruyorum da biri de bana geldi vuruyor.
O Serap uçtu, şu şeye vur abi. Neydi bunun adı? Shell.
Şu an vuramıyorum. Dur.
Oğlum karşıda klan var lan.
Hı,
Ana üç dört kişi klan var karşıda. Ha.
ne güzel.
Bazıya gitti Rıfat abi. Arkana bak. Kaç kişi abi bunlar? bir, iki. Aydın abi ortaya bir destek ver lan. Öleceğim.
Geliyorum, geliyorum. Tata da geldi, ben de geldim. Tamam.
Vallahi vallahi öleceğim burada. Sen tut burayı. Aa,
Neyle sıkıyor?
geliyorum yardıma şey e, Rıfat abi.
Çok fena sıktı gitti.
Çık çık çık. Bazıda çık da burayı alalım. Burayı acil almamız lazım. Bana destek ver çıkarsa burada.
Eyvah.
Çıktı Ankler.
Tata'yı.
Ay say Allah kahretmesin. Rıfat abi vur. Geride dur vur. Ay
Bağırma Ertuğrul ya, tamam.
çok mu bağırdım? Konuşma lan.
Evet. Sakin oynayın. Sakin. Şu ortadaki şeli alamadık daha. İki kişi bana sıktı. Daha üç kişi, biri kenardan.
Abi ben anlamadım abi. Bunlar bana neyle
Kaçtı o.
Aa.
neyle sıkıyor bunlar bana adam.
Ölmüyor lan adam. Aydın abi.
Tamam abi biz de öldürelim. Ölecek olan adamlara gidelim. İki kepri var la burada sağımız.
Ben Fener'den çıkma lan. Lan.
Bunlar ikilik şeyi de almış abi.
Aydın abi niye bıraktın gittin burayı? Ben sana güvendiydim öyle.
E ben de öteki adama bakayım dedim.
Aha verdik.
Ne yapıyor diye amcaoğlu orada.
Bak Aydın abi. Bak bakalım. Rıfat abi sen şu ileri Fener'e gitsene. Burayı bırak. Fener'e ileri Fener'e git.
Dediler gideceğim dur.
Aha.
Ortaya aldım ben zaten.
İleri Fener'e git. İleri Fener'e.
Göndermiyorlar.
İşte buradan git de hasarı ben alırken sen de git orada şey yap. Oha!
Var mı abi ya?
Lan bir dur ya. Oğlum bunlar neyle sıkıyor? Bunlar da bir... Lan benim robotun canı full canlıydı. Oha! P. Ha geliyor valla. Geliyor.
Tata teyze yanımda dur Tata.
Tamam abi o Titan gitti.
Don't worry. Be happy.
Dur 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 bir dakika. Abi bu kepri
Hop.
Kalkma lan.
hala ölmedi ya. Lan herif nasıl bir kepri yapmış arkadaş.
O abi adamlar bazelerine dalacak şimdi ha.
Onlara yavaşlatma attım. Aydın abi.
Ben de attım da. Bir daha gelirse sensin.
Bağırma lan.
Oo, beni patlatacaklar diyecekler. Şu yukarıdaki topu alayım da Fener koşmasın.
Bağırma lan.
<sighs> Biri ortaya gidiyor beyler, ortaya.
İni atacağım şeyi aşağıya da şeyde tepede kaldım. İnemedim baba.
Hayret bir şey ya.
Oy tat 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 lan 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 Titan geldi lan. Lan Sivri senin aklına uyduk. Senin aklına
Bak bak bak, Fener'e koşuyor adamlar şimdi. Neyse biz şu Fener'i tuttuk mu onlar şey fark etmiyor yalnız.
Şu Titan'ı alın abi. Sen Titan'ı verdin mi?
Ben Titan çıkmadım ki daha.
Şu adamın Titan'ını alsana.
Hemen şurada Tata'ya yardım edeyim diyordum.
Aldık aldık.
Güzel bastı.
Güzel.
Ulan arkadaş diyorum bir Titan olarak şey yapayım. Lukador yapayım. Bir diyorum yeni gelecek olanı bekleyeyim. Dört.
Valla ben o kadar yaptım. elli seviye ama memnunum yani. Yetiyor.
Evet arkadaş, basabilirsin maça.
Silahlı.
Valla bilmiyorum ya. Kararsızım.
Gene aynıları. Dağılalım abi haritaya.
Onlar mı geldi?
Evet dağılalım. Ortaya ben Revenant'la giriyorum.
Aynen abi ben
Sağlı solu toplayın.
sağ, sağdan gidiyorum ben de şu sa-
Tamam. Ben Aydın'la gidiyorum ortaya.
git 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 git. Onlar da ortaya basacak büyük ihtimal.
Sende ne var?
Evet.
Tamam arkada kal. A- Ya, tamam neyse sen gel gel. Gel.
Loki var. Sağda bir tane.
Tamam ben onun Mars'ını sıkıştırdım abi burada.
Sağa bir kişi bana yardıma gelebilir mi?
Arkadaş benim
Biraz
Burada Mars var bir tane.
şu ortaya alayım geliyorum.
Benim benim olduğum yerde.
Ertuğrul.
Acil help desk lazım.
Az sık dişini geliyor.
Bizim Baziye Loki gitti ortaya geliyor.
Gel. Ben Ertuğrul'a sağa gidiyorum.
Gel abi yardım et bana.
şu Mars'ı alamadım ya abicim Revenant'la. Mars'ı yiyemedim lan.
Vur Rıfat abi şu Mars'a vur Mars'a vur.
Ona vuruyorum ona.
Aha adam beni aldı la.
Tamam o gitti. Loki nerede abi? Loki var bir tane.
Adam beni aldı. Ben de bundan ineyim hemen o zaman. Çat çat.
Rıfat abi sağ fener sen de ben şu Loki'nin peşine gidiyorum. Aa, ait yavaşlatma attı biri bana ya.
Geliyor buraya. Aldılar beni be. Sağ taraf gidiyor. Gitti.
Şu amcaoğluna ben bir gıcık oldum.
Üç kişi birden geldi birader. Geldim Aydın. Az sonra yanındayım.
Ortaya bana destek lazım. Tamam King geldi.
Valla Mars'ı alamadım gene ya. Neyse.
O Mars fena var onda bir şey diyorum ya.
Şu ortaya bir tutalım. Neyse ortada kalabalıksınız. Ben direkt
Sağda tuta götürüyorlar beni.
Solda, solda Tata'ya yardım edin abi. Varsa.
Abi axşamınız xeyir.
Sağ ol, sağ ol Kenan.
hayır olsun amin.
Hoş geldin.
Hayırlı akşamlar.
Gününüz olsun. Hə, hə, danış. Hə.
O arkadaş oldu artık.
Hara?
Benim üçüncü robotu yesin adam ya. Bu ne ya? Ay adamda bir tuhaflık var.
Bir saata da gedərik.
Oha. Lan bu beni nasıl yedi?
Yaxşı.
Hangisi?
Abi bir ilginçlik var. Benim canım daha tam görünüyor, tamam mı? Ama bir daha bakıyorum robot ölüyor ya. Nasıl oluyor bu iş?
Yaxşı, onda yığacağam indi səni birazdan.
Abi köprünün canı gitmiyor ya. Bu köprü bu kadar olamaz ya.
Yaxşı. Yaxşı, bye bye.
Orta titan geldi abi. Ortaya bir destek verin.
Bye bye.
Öleceğim.
Bye.
Şu adam benim peşimde koşacak şimdi.
Öleceğim. Orta gidiyor. Destek varsa iyi olur.
Yetişemiyorum Ertuğrul.
Öldüm. Orta gitti. Al orayı, al orayı, al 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 al.
Adam tam da şey tekniğini kullandı abicim var ya. Ee,
Abi bu nasıl vuruyor ya? Bu bunda bir ipnelik var ya. Bak şu şu var ya, şu şu ipne. Şu havada süzülerek gelen.
Bir tane Titan havadan bana uçtu.
Abi herif ne biçim vuruyor ya? Bu bu kadar. Allah Allah.
Bak böyle uçulur, ben şimdi sana göstereyim. Titan öyle uçulmaz.
Abi o bak bak. Ya ne biçim vuruyor abi adam, görüyor musun?
Böyle uçulur. Hmm.
Normal değil abi ya.
Ertuğrul bana doğru dön. Ertuğrul bana doğru dön.
Sana doğru dönemem abi, dur bir dakika.
Titan çıktı burada.
Şurada şurada bir tane şey var abi.
Şey, git.
Muro var, onu tamam döndüm sana.
Ben gittim bak.
Orada robot çıksana hemen.
Çıkamıyorum orada robot.
Bittin mi?
Yok. Geldim.
Tamam onu körledim ben.
Sana bağlan.
Körledim onu ben. Sen vur abi ona.
Sana bağlan.
Sık. Sık sık sık. Orion attım ona. O bana gelecek. Sen ona sık abi.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Aynen.
Sana bağlıyım yanlarına.
Aynen aynen o bana gelecek. Vur sen. Aa tamam süper. Tamam geliyorum geri.
Dur şu canım.
Tekrar bir daha bağlan.
Bağlandım.
Sağ, sağına dikkat et.
Ortaya doğru bir kepri geliyor.
Sağda ankler var herhalde. İki tane mi?
Abi oyundasınız.
Oyundayız oyundayız Kenan.
Mobil ses ayarları etkinleştir. Sesli
Oo.
Ay seni.
iletişim
Rıfat abi bağlanman lazım bana.
Revenant geldi.
Sana bağlıyım şu anda.
Bir de şu bana doğru gelen ne bu?
Sesi.
Serap. Ah, sol tarafa bir tane Kepri gitti.
Evet. Yanına Revenant gelince amcaoğlu kaçabildi. Yoksa
Abi bunlar nasıl bir taktik izliyor ya? Bir sağa gidiyorlar, bir sola gidiyorlar, bir yerde durmuyorlar. O Titan'ı körleyeceğim şey. Rıfat abi.
Ey.
Tamam, o gitti. Aydın abi Orion attım senin olduğun o yere.
çok güzel.
Tamam.
Şu Kepri'yi durdurabilirsek.
Yok pardon. Şeye atmışım. Senin olduğun yere değil de. Satanın olduğu yere. Sağda bir tane ankler var abi. Ben şunu bir yiyeyim. Tamam. Ortaya destek verin abi.
Tamam, ben
Ortada Aydın abi gitti galiba.
evet, Titan çıktı neyse.
Neredesin Aydın?
Tamam. Tamam Rıfat abi sen sağdan ilerle abi. Ben tepeden destek veriyorum. O havaya uçanı körleyeceğim şimdi. Oha be, oha be, oha be.
Ne kaldı havada görüyorsun değil mi?
Abi ne biçim vuruyor ya. Arkadaş bak ya bak bak.
Bak bir daha kalk.
Abi çok ilginç ya.
Ertuğrul, Ertuğrul Fener'e koş. Öteki karşı Fener'e koş abi.
Tamam gidiyorum.
Ben yukarıdan karşılama yapacağım amcaoğullarına.
Tamam gidiyorum.
Tamam.
Burada Fenrir çıktı.
Aydın bağlandım sana. Bir de
Tamam abi.
Oo Titan çıktı burada.
kalkan atayım.
Aydın abi.
Tamam, maç bitiyor. Abi şu sağdaki Fener'e kim?
Aydın abi.
Rıfat. Abi şu sağdakine bas şu adama. Geçirmeyelim, bu görünmez oldu. Nasıl görünmez oldu lan? Rıfat bırak onu. Bırak onu bana. Sen Fener'i al abi.
Abi koca gidi Titan'a bak ya. Peşimde koşturuyor namussuz.
Heh.
Ağlama.
Süper abi. Çok güzeldi.
Güzel güzel güzel. Yalnız bunlarda bir adilik hissettim yani.
Bakalım kaç vurmuşuz. Ha.
Yok, sağlam oynadılar yani adamlar. Gerçi birinin şeyi tuhaftı da Mars'ı neyse. Benim üç robotu bir yedi tek başına adam.
Omar,
Evet. Kim geldi abi şimdi?
Omar senin üç robotun yedi, benim iki robotum yedi.
Kenan Sarıcı.
Ha ha. Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, merhaba. İyi yayın yapıyoruz işte.
Nereye yapıyorsunuz?
Ge geliyor mu oyuna?
Ha?